Comfortable, rahat. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. These new shoes are not very comfortable. Bu yeni ayakkabılar çok rahat değil. Generally, genel olarak, genellikle. Generally, genel olarak, genellikle. I generally get up at six. Ben genellikle saat 6'da kalkarım. Faithful. Bağlı, sadık, vefalı. Faithful. Bağlı, sadık, vefalı. Everyone needs a faithful friend. Herkesin sadık bir dosta ihtiyacı vardır. Accomplish Başarıyla tamamlamak. Accomplish, Başarıyla tamamlamak. The students accomplished the task in five minutes. Öğrenciler alıştırmayı başarıyla tamamladılar. Grandparent, büyük baba, büyük anne. Grandparent, büyük baba, büyük anne. The children are staying with their grandparents. Çocuklar büyük anne ve büyük babaları ile kalıyorlar. cover kaplamak, örtmek. cover kaplamak, örtmek. Snow will cover the hillside in a week. Bir hafta içinde kar dağ kaplamış olacak. essential temel esas gerekli essential temel esas gerekli water is essential for life su hayat için gereklidir absolutely kesinlikle absolutely kesinlikle you are absolutely right sen kesinlikle haklısın. You are absolutely right. Sen kesinlikle haklısın.